Biz aile dizimde en çok bununla geliyorlar Emel Hanımcığım. Biz diyoruz ki sen hiç kimsenin günahını, karmasını taşımazsın. Biz seni gel ayrıştıralım. Senin bütün atalarının niyeti, kadın atalarının aslen o nazı o erkeğe yapabilmen, sevip sevilebilmen, onların yüzü öyle gülecek. Ama ben ne zannediyorum? Dolayısıyla mesela ölen kardeşlerle de bağlantı kurar çoğu insan. O yüzden belki sevilmeyi reddedebilir, sevemiyorum diyenlerde bunu da görüyoruz. Bu dizimde bu çıktı mesela. Çok sevgi veren taraf muhtemelen karanlığında onun da yine sevemeyen bir ebeveyni var.
Mesela güçlüyü oynuyorsa bombardıman oradan mı gelecek?
Evet, onu güçsüz kılan, evet kesinlikle. Bakalım ne kadar güçlüsün.
Aslında dişile değil erile mi hizmet etmiş oluyor bu kırmızı ojeler?
Aynen, aynen. Şu parfümü sürdüğümde, bu yağları bilmem nerelerime sürdüğümde farklı olacağım, işte çekici olacağım.
Dişi olmanın aksesuarı değil mi bu saydıklarınız?
Bunu sürünce etkileyecekmişim diyorsan burada avcılık devreye giriyor.